Selamun aleyküm dostum. Like attım kardeş. Bak videoya başladı başlamaz like dön Çünkü like önemli Sen önemlisi önemlisin abone ol yani. Arkadaşlar. Mod benim değil. Bakın bedavaya vermiş modu. Zaten başkası paylaşmış. Seykan'ın modu. Seykan yeğenin modu. modu. Benden çok küçük oluyorduk. Ama becerikli mod toplayıp yapıyor hazırlıyor. Ama ben e, normal işlerim biraz yoğun olduğu için ve de e, kar parkikte para yani bayağı bir vakit gidiyor yani en boşken de ara sıra da çarşı marştayken işte bu vakitler doluyor dayı hani vakit kalmıyor mesela mutfağın mi o yüzden arkadaşlar tekrar söyleyeyim mod benim ekranın modu ben artık klik yap e, artık ben de e, yorumlar kısmına koyacağım Gidin Seykan Yeşil'in YouTube'daki kanalına abone olun. Eski modların hem indirin hem de yani destek olmuş olsun modlarına. Ee, yani diyeceğim bu kadar. Bedava ve verilen mod çalınan mod değildi. Bakın satılan mod her zaman satılan modu alıp iyi ben bedava veriyorsam bu bir şeyatsizlikti ve yani hırsızlıktı. Ama bedava olan şey ben de bedava veriyorsam bu ne nedir kardeş? Bir de ama ben diyorsun mod benim değil onun. İsmini diyorsun tamam demek ki yani hırsızlık yapmıyoruz o zaman demedim. Zaman mı çünkü ben be, yani hiç şey sıkıntı yapmaz dedim. Çünkü yapmaz diye düşündüm. Çünkü bayağı bir eski modlar var benim ama şimdi de arkadaşlar açıkla yapmak istiyorum ya. Yani Siz sumatan etmeden diyeyim yani, ben açıkla yapayım. Millet e, rahatsın diye. Yani arkadaşlar işte bundan sonra öyle yani her videoda yani benim olmayan modlar ismi değil çünkü bazı mod senin değil mod mod başkasın falan filan yani o yüzden bu denmiyordu ama ben böyle açıkta yapınca deniyor nedense anlamadım gitti neyse arkadaşlar modlarda bakın bunlar var bayağı bir gidelim sorduk eksik kaldı ya da Hı. traktör moddan dayılar, bunlar bakın da var var bu da bunu sattı bu parayla ne, neyse Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu da baya bir Türk traktörleri var. Otobüs traktörleri görmüş olduğunuz gibi bunlar var. Bir şey de göstermemiz lazım ilk başta. Arabalar kısmında bunlar var. Bakın kredi çektiriyor. 4000 kredi çek. Aldığınız yönde tamam. Sonra çeşitli kısmında arkadaşlar bunlar var. Görmüş olduğunuz gibi aralıklar var. Sonra Denk ya. Girgamba Kartoslar arkadaşlar. Yani diğer diğerki videoda görüşmek üzere video like atsan mutlu olurum. atmayasam huzursuz olurum. kendine iyi bakasın fazla bakmayasın kafa yiyesin kafa yiyesene sıkıntı büyük evet, çok büyük sıkıntı Cık. kendine bak dostum Allah'a emanetsin video like atsan denk Atlasan büyük sıkıntı çünkü sen demek ki benim sevmedin moda sevmedin o yüzden sıkıntı büyük evet neyse arkadaşlar Allah'a emanet soğuk SP oldu çok hızlı konuştum. Ama ne yapayım çok kolay tutmak istemem 3 dakika 3 dakikada bütün her şeyi konuştuğumuz mu tahmin bu, bu yorumlar kısmında modu çalmışsın diyenlerin neyse söylemeyeceğim çünkü açıklama yaptım. Açıklama yaptım yapma, yapma modu çalmışsın diyenlerin e, ben e, neyse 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 neyse, neyse e, Anladık arkadaşlar yani. Söylemek istemem Neyse arkadaşlar Allah'a emanetsiniz tekrardan görüşürüz. Görüşelim mutlaka diye ki modlarda bu hafta ikine mod paylaştım yani. Yani diğer hafta belki bir tane belki iki de bin Ama bu videoyu bizim geç arkadaşlar yani e, siz söz devam gelecek. Modların iyi bizim izlemek